Arkadaşlar merhabalar. Defne bugün çok hastalandı ve bayağı ateşi var. Sabaha kadar zor uyuttuk, zor durdurduk, ateşini zor düşürdük. O yüzden birazdan hastaneye gideceğiz. Tamam mı anneciğim? Baksanıza hiç konuşamıyor bugün. Şimdi bir ateşini ölçeyim. Baksanıza arkadaşlar. Düşmüş hali otuz sekiz buçuk şu anda. Önce bir şeyler yedirmeye çalışacağız. Sonra Defne'yi hastaneye götüreceğiz. Hadi kalk şimdi biraz kahvaltı edelim, olur mu? Arkadaşlar biz şimdi Defne için hastaneye geldik. Bakın maskelendi benim kızım. Maskeyi niye taktın Defne? Ha?
Taktım.
Korunmak için. Şöyle bir tane sağlık ocağını telefonla arayıp rica ettik ah, misafir olarak. Şimdi bakacaklar Defne'ye.
Akıllısın çünkü sen.
Yok önemli değil. Hadi anneciğim geç bakalım. Hadi bakalım ne diyecekler Defne'ye. Defne şu. Ben şimdi kaydını alayım. Tamam mı? Kaydını yaptırayım, girelim. Hiçbir şey yapmayacaklar. Öyle yapma. Sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Defnoş. Evet, şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Defne'nin durumunu bir anlatacağız. İlaç alacağız. Derya Işıklar. Evet, Defne'nin ismi çıkmış şurada. Bekleyeceğiz.
Yani
Defnoş, bir şey soracağım. Nasıl hissediyorsun?
güzel.
İyisin değil mi?
Teyzem şu an YouTube'a girecek.
Tamam, bir şeyler izleyecek Defne, sıra varmış. Sıra bekliyor şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz dün Meram Tıp'a gittik aslında. Biz Konya'dayız şu an, misafiriz burada. Acile götürdük, bayağı ateşlendi. Orada e, triyajda ilgilendiler ama doktorun yanına almadılar. Çünkü e, domuz gribi vakası çok fazlaymış. Oraya alıp bulaş olsun istemedikleri için ana sağlığı merkezine gitmemizi söylediler. Biz de bugün buraya geldik misafir olarak. Şimdi burada ilgilenecekler. Sabaha kadar bayağı ateşi vardı. Bayağı zor düşürdük. Artık şimdi geldik, bakalım doktor ne diyecek. O yüzden böyle mutsuz, minnoş minnoş oturuyor, konuşmuyor. İyi misin peki Defneciğim artık? Abla da testini yapsın. Doktor ablanın yanına çıkalım, gösterelim. Sonra gideceğiz, tamam mı? Test yapıldı arkadaşlar. İdrar testi ve direkt çıkartıldı. Normalde bu idrar testi. Şimdi bunu doktora göstereceğim. Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, biz hastaneden geldik sonunda. Defne'nin maalesef üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyormuş. Yani boğaz enfeksiyonu varmış. O yüzden şöyle bir antibiyotik verdi doktorumuz. Şu, şu şekilde ve şöyle bir de e, ateş düşürücü ağrı kesici şurup verdi. Onu kısa süreliğine kullanacak. üç dört gün sonra buna geçeceğiz. Bu şekilde.
Arkadaşlar bunu beğendim, bu karısılı.
Nasıl anneciğim onun tadı?
Karısılı.
Peki sen nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Daha iyi misin? Şimdi biz bunu verdik. Hastaneden çıkar çıkmaz.
Daha enerjik.
Ee, gerçekten yarım saatte ateşini düşürdü arkadaşlar. Ateşi bayağı düştü.
Az oldu.
Yani evet, şu an otuz yedi falan ateşi.
Az ateş mi?
Düştü ama yine de otuz dokuzlardan aşağı düştü. Gayet iyiyiz.
Yine
Rengin falan geldi. Enerjik misin anneciğim? Yemek yiyebilecek misin artık? Evet, birazdan da yemek yiyecek Defne. Bugün böyle hastalığını vlog vlog part part size gösterip çekeceğiz. Defne Hanım öyle istedi çünkü.
Evet.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Bayağı ayrı kaldın.
Evet. Arkadaşlar sağlıksız şeyler yemeyin.
<laughs> Ay, bir de nasıl çıkmasınlar dışarıya?
Bonsuz çıkmayın.
Evet, yoksa Defne gibi hasta olursunuz arkadaşlar. Siz de kendinize dikkat edin.
Anne, ben bir kedi sahiplenmek istiyorum.
Efendim? Hasta hasta aklına bu mu geldi? Kedi sahiplenmek mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Defne <laughs> şimdi kahvaltıya oturacağız birazdan.
Siz olmuyor. Ama siz sahiplenmeyin.
Bugün çok daha iyi. Yani ateşi düştü hastaneden sonra. Ya çok hafif var şu an ateşi. Şimdi kahvaltıdan sonra,
Onun için dinlendim.
evet kahvaltıdan sonra bir daha ilaç içecek. Bugün zaten dün hastaneye gitmiştik. Bugün ikinci günü ama bayağı toparladık. Geceyi de rahat geçirdi düne göre. Bugün böyle part part size göstereceğim. Ama Defne, kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
Evet, birazdan da kahvaltıya geçeceğiz. Güzelce kahvaltı edecek misin? Anlaştık.
Anne ben bir kedi sahiplendim.
Evet, Defne şu anda minik bir yavru kedi sahiplenmeye takılmış durumda arkadaşlar. Israrla ben kedi sahipleneceğim diyor. Biz de hayır diyoruz. Anneannemiz de olmaz kızım yeter, bir tane hayvanınız var diyor. Defne diyor ki
Ama anneanneme sahiplenmeyeceğim. Sadece
sana sahiplenmeyeceğim ki kendime sahipleneceğim <laughs> diyor. Benim minnoşum.
gerçekten.
Ama bak, bir kedi sahiplendin diyelim ki. Şu an için ben düşünmüyorum. Evde bir kedimiz var arkadaşlar. Bu bize yetiyor. Çok seviyoruz evet, ama biliyorsunuz evde hayvan beslemek çok sorumluluk isteyen çok zor bir şey evde hayvan beslemek. Yoksa biz de çok seviyoruz. Ama şimdi bunu alacaksın. Bunu sen aldığında mamasını sen verecek misin? Suyunu sen verecek misin?
Vereceğim, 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 vereceğim.
Kumunu, şişini sen temizleyecek misin? Bunun için biraz daha büyümen lazım. İyice sorumluluk alman lazım.
Hayır, hayır. Ben sokaktan bulurum ki.
Anneciğim artık hayır. Şu an Cedric abi var. Yani bir tane kedimiz var.
Ya ben küçücük kedi istiyorum.
O varken olmaz aşkım. Olmaz.
Aa ben Mıncı'yı alayım. Mıncı benim arkadaşımdı.
Bebeğim Mıncır şu an büyümüştür. Oho, geçen sene yazdan kalan bebek kediden bahsediyor. O şu an kocaman olmuştur.
Hayır, küçücük.
Olmuştur, olmuştur.
Küçücük olmuş.
Neyse, bu hayvan konusunu burada kapatıyorum. Kahvaltıya geçiyoruz Defne.
Hayır, ben Mıncı'yı alayım.
Hayır.
Gideceğim.
Hadi.
Sen uyurken ben anneanneme fırına Alayım ben mıncıyı, sahipleneyim götüreyim.
Evet arkadaşlar, gerçekten iyileşmiş yani. Defne vır vır konuşuyor. İki gündür ağzından tek alabildiğimiz kelime anne karnım ağrıyor. Yemek yemeyeceğim. Su ver. Üşüyorum, üstümü ört. Ateşi kırk ama sürekli biliyorsunuz ki ateşliyken insan üşürmüş gibi hisseder.
Ben anneannemle ekmek almaya...
Üşüyorum, üstümü ört. Ağzından çıkan tek kelimeler bunlardı.
Ben anneannemle köyde ekmek almaya gidince karşıma çıkar ki Mıncır beni çok seviyor. Mıncır'ı alıp götürürüm ben.
İyi hadi bakalım. Bakın bunları camdan beslediği için buradalar ha.
Camdan yesin çıktı.
Bak hemen bakıyorlar. Defne gel bir çağır. Defne'nin sesine bak şimdi gelirler arkadaşlar. Defne çık bir çağır anne.
Tamam.
Bir çağır bakalım, bakın şimdi. Defne çağıracak, bakın burası annesinin evi arkadaşlar burası şimdi. Çağır Defne bir.
Abla!
Beni de çağır. Tabloyu da çağır.
Bu duman, duman. Beşiktaş gelin ortaya.
Bakın Defne'yi gördü geliyor, görüyor musunuz? Bak geldi, burada bekliyor.
Beşiktaş geliyor başta.
Bak Defne'nin sesini tanıyorlar artık arkadaşlar.
Duman da geliyor Beşiktaş'ta.
Her yerde. Nereye gitsek kedimiz var. Anneannesinin köydeki evine gidiyoruz, kedileri var. Bakın dolaşıyorlar. Buraya geliyoruz, anneannesinin Konya'daki evine, bakın burada da kedileri var. Bizde zaten kediler var. Her yer kedi. Defne hadi gir, üşütme.